Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı 36, 37 ve 38. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz oyun oynuyoruz. En sevdiğiniz oyun hangisidir? Bu oyunu neden çok seviyorsunuz? En çok sevdiğim oyun yakan top oyunudur. Bu oyunda hem topla oynuyoruz hem de koşuyoruz. Bu bana gayet eğlenceli gelmektedir. Resimlerdeki çocuklardan hangilerinin oyun oynarken doğru, hangilerinin hatalı davrandığını söyleyiniz. Resimdeki çocuklar doğru davranmıştır. İkinci resimdeki çocuk göz bandını açarak yanlış davranmıştır. Üçüncü resimdeki kızlar yanlış davranmıştır. Dördüncü resimdeki çocuk doğru davranmıştır. Öğretmenimizden mendil kapmaca oyununun kurallarını öğreniniz. Öğretmenimizin gözetiminde kurallara uyarak bu oyunu oynayınız. Oyunun sonunda kazansanız da kaybetseniz de birbirinizi tebrik ediniz. Körebe olarak adlandırılan oyuncunun gözleri mendil veya eşarp gibi bir malzeme ile bağlanır ve etrafı görmez hale getirilir. Hiçbir şekilde önünü göremeyen oyuncu diğer oyuncuları etrafına dolaşır ve ebeye dokunurlar. Körebe onları yakalamaya çalışır. Körebe gözleri kapalı bir şekilde yakalarsa o kişi de ebe olur. Bazı oyun adları aşağıdaki bulmacada gizlenmiştir. Bunları bularak örnekteki gibi boyayınız. Sıcak soğuk, uzun eşek, yüzük, dalya, seksek, istop, sinsin, üşüdüm. Aşağıdaki canlandırma için öğretmeninizle birlikte el kuklaları hazırlayınız. Birinci kukla ağlar. İkinci kukla ne oldu, niçin ağlıyorsun? Birinci kukla arkadaşımla oynuyordum. Bu oyunda çok başarılıydım. Bu sefer kaybettim, mutsuzum. İkinci kukla bunun için ağlanır mı? Bir dahaki sefere sen yenersin, sefere de sen yenersin. Birinci kukla olmaz, ben kazanmalıydım. Şimdi benimle alay ederler. Bir daha benimle oynamazlar. İkinci kukla neden böyle düşündüğünü anlamıyorum. Elbet seninle her zaman oynarlar. Oynamazlar. Onlara bağırdım. Bir daha onlarla oynamayacağımı söyledim. Beni nasıl yendiler hala anlamıyorum. Bence hatalısın ama hatanın ne olduğunu söylemeyeceğim. Bunu kendin bulmalısın. Canlandırmanızı kaybetmenin de kazanmak kadar doğal olduğunu vurgulayacak şekilde tamamlayınız. Bence haklısın. Bu hayatta galip olmak kadar mağlup olmak da var. Oyunda kurallara uymak neden önemlidir? Kurallar hayatımızı düzene sokan ilkelerdir. Oyundaki kurallara oyunu düzenler. Kurallara uymadığımız zaman oyun düzeni bozulur ve de oyuncular arasında anlaşmazlıklar çıkar. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.